Kızlar, ben de sizin yanınıza gelecektim. Geçmiş olsun, ben annenizin arkadaşı Sedef.
Biz annemin bütün arkadaşlarını biliyoruz ama senden hiç bahsetmedi.
Ee, eski arkadaşıyım. Sonra konuşamadık.
Babamla da yakın mısınız?
Pek sayılmaz. Düğünde karşılaştık.
Yalan söylüyorsun. Hayal sizi babamla tartışırken görmüş. Annemin kaza yaptığı gün kulüpte. Değil mi Hayal?
Evet. Canım, yanlış anlamışsınız.
Hastanede babam sizi aradı. Duydum, Sedef dedi.
Ah, İlkim. İlkimdin sen değil mi?
Babamla yatıyor musunuz?
Ne? Hayal ne diyorsun sen? Aa,
Hayır, asla, biz e, tesadüfen karşılaştık. Böyle bir şey mümkün değil.
zaten böyle bir şey olması mümkün olamaz. Serhat'la Berrak örnek bir çift. Ayrıca onların birbirlerini ne kadar sevdiklerini herkes biliyor.
Tabii ki.
Çok ayıp. Anlaşıldı mı? Duydunuz mu beni? Çok ayıp, yürüyün.
Bana bak. Sakın saçma sapan bir şey yapayım deme.
Merhabalar.
Merhaba.
E, siz Berrak Hanım'ın nesi oluyordunuz?
Kuzeniyim.
Ah, <laughs> doğru, doğru. İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
Ya ne yapıyorsun? Herkesi tek tek sorguya mı çekeceksin?
Evet. Bu? Bu adam kim?
Serhat'ın muhasebecisi. İlk şirketinden beri beraber çalışıyorlar.
Hmm. Merhabalar.
Merhaba.
Afiyet olsun. Kürdan elinizde kalmış. Alayım ben.
Buyurun, teşekkür ederim.
Rica ederim. Afiyet olsun tekrar. Ne? Şu meymenetsiz kim? Surata bak.
Teyzemizin oğlu. Simasını da bana benzetirler. Zeynep.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben yenisini getireyim size, bu ısınmıştır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne, ne, ne? Hepsinin D N A'sına tek tek bakacağım. Kimmiş o şerefsiz öğreneceğim. Bu kadar.
Bana bak, saçmalamayı kes artık.
Ne?
Abimizden de şüphelenemezsin.
Ha, abiniz mi? Ne bileyim ben ya. Bilmiyorum ki.
Tamam.
Tamam.